Hepinize merhaba arkadaşlar. Ben Sibel, kanalıma videoma hoş geldiniz. Bugün Google haritalarda daha önce hiç görmediğimiz garip şeylere bakacağız. Kanalıma abone olup videomu beğendiyseniz, aynı zamanda bildirimleri açtıysanız ve beni Instagram'dan takip ettiyseniz hızlı bir şekilde Google haritalarda ufak bir gezintiye çıkalım.
Eutokomito medo disoguete Google Maps.
Diyor ki kanala abone olup videoyu beğenin ve yorum atın.
Google Maps'imizden ilerliyoruz. Zoom in, zoom in, zoom in. Bir şey müzesi gördüm sanki de. Ne müzesi acaba? Bu ne Allah aşkına ya? <laughs> Mezarlığa geldik. Bu abi uyumak için gerçekten mükemmel bir yer seçmiş. Şu an inanmak istediğim şey bu konumun gerçek olmaması. Bu mezarlığın bir açık hava müzesi olması ve o zombilerin de bir heykel olduğu ihtimali. Lütfen bunun bana gerçek olmadığını söyleyin. Ben inanırım çünkü. Bunu yaparım. Google Maps arabasıyla 360 derece tur yapıyoruz şu an ve onu buldum diye. Ne bu? Bu ne ya? At kafası takan bir abi. Gerçekten Google haritalarda ne işin var senin hiçbir şekilde algılayamadım. Sanırım burası Rusya'da olan bir Google Earth. Evet, ilerliyoruz. Bu ne ya? Bu ne Allah aşkına ya? Korku alanına mı geldik? Bu nedir şimdi? Bu ne çeşit bir yaratık acaba? Sanki bu yaratık bir ruh emiciye benziyor. Ruhları eme eme ruhu kalmamış ya. Evet, şimdi başlıyoruz. Zoom in. Bir yoldayız. Otoyola çıktık. Evet, neresiymiş burası? Köpeğini gezdirmeye giden bir aile gördüm ben. Şu anda köpeğin kaç tane bacağı var ya? 1, 2, 3, 4, 5, 6 bacaklı köpek mi? Diye alamazsın. Scooby-Doo sen misin kardeşim? Yalan değil mi bu yani? Bir göz yanılsaması falan oldu herhalde. Bir ışık hüzmesi köpeğe iki ayak daha ekledi değil mi? Buna inanmak istiyorum çünkü. Kameralara yakalanan açıklanamayan şeyler. Neymiş bakalım abi? Ne yakalandı kamerana ya? Ne bu şimdi? O ne öyle? Bir şelale değil sanki de. Şelalenin içinden çıkan bir yaratık mı görüyorum şu an? Yoksa gözlerim kör mü oldu? Yoksa beynim algılama yeteneğini mi yitirdi ya? Bu ne? Ne bu? Belki balıktır ya. Şelalenin içinde olan bir balıktır. Belki bir dışarı çıkmak falan istemiştir. Niye hep en kötüsünü düşünüyoruz bilmiyorum. Bu görüntüler ise Google arabası tarafından çekilmiş. Evet, nasıl bir görüntülermiş? <laughs> Bu ne ya? Bu nasıl bir görüntüler Allah aşkına? Ve motosikletli abi neden böyle bir hareket yapıyor? Ne demek istiyor? Gerçekten şu an hiçbir şekilde algılayamadım. Şu an Amerika'dayız herhalde. Nereye doğru indik? Aa, bir çölün ortasına indik şu an. Ne? Aa, bir dakika, bir dakika. Şok değil mi ya bu? Breaking Bad dizisini bilenler bu görüntüleri anladı bile, inanamıyorum şu an. Eğer bu görüntüler gerçekse birilerinin harbiden hapis yolları görünmüş demektir. Neden kimse bundan konuşmuyor? Neyden konuşmuyoruz? Evet, Google Maps'e girdik. 21 derece batıya gidersek 50 derece kuzey ve karşımıza bir şeyler çıkıyor. Bu nedir şimdi?
Ne? Denizin ortasında duran bir astronot mu? Nedir bu ya? Gerçekten bunu konuşmamakta bence haklıyız. Astronotun denizin ortasında ne işi var harbiden bunu algılayamadım. Sanırım şu an Almanya'da bir Google Earth'teyiz. Hausmann's Gate. Evet oradayız. Elvebechen bir mağazamız var. Evet ne bu? Ne bu ya? Aa. Evet sanırım şu an yasaklanması gereken bir oyun alanına iniş yapmış durumdayız. Yok edin orayı. Lütfen yok edin. Google araba sürücülerinin kaydettiği ve asla unutamayacağı o şeyler mi? Ve onu gördünüz mü diyor. Ve şu an bir tane kayıp ilanını gördük. Evet bu abi kaybolmuş. Ve abiyi bulduk. Motosikletle gidiyor. Düştü. Bir yere gitti. Sandalyeden düştü. Ne oluyor şu an? Bu abi ne yapıyor? Gerçekten hiçbir şekilde algılayamadım. Neden bu abinin peşindeyiz? Onu da hiçbir şekilde çıkaramadım. Kutunun içine girmiş ve çıkmış. Ve hayalet mi olmuş? <laughs> Nedir ya? Kameralarımıza karşıdan karşıya geçmekte olan bir tavşanımız yakalamış. Ne tatlı, şuna bakın. Neredeyiz acaba şu an? <laughs> Tavşan uçuyor mu? Daha önce uçan bir tavşan görmüş müydünüz? İşte gördünüz arkadaşlar. Tavşanlar uçabiliyormuş. Bu da bir kanıtı. Şu an neredeyiz? Burası bir mezarlık mı ne? Aa! <laughs> Kedi çıktı. Yalnız bayağı korkunç bir kediye benziyor. Şu an biraz korkmaya başladım. Dudağı neden üçgen şeklinde kedinin? Google kameramanı backroom'a mı sıkışmış? İçinde gerçekten çok korkunç duvarların olduğu odalarda şu an ciddi olamazsın ya. Nereye sıkıştı acaba? Duvarda ne yazıyordu? Kameralara yakalanan ve açıklanamayan bir şeyler. Evet. Gökyüzünü biri kameraya almış ve şu an ne oluyor ne? O ne be? Yukarı doğru ışınlanan şey de ne? Uzaylılar tarafından çekilen bir solucan görüyoruz sanırım. Evet, nereye ışınlanacağız? Şu an denizin altına mı gidiyoruz? Nereye iniyoruz ya? Bir adaya geldik, bir sahile geldik. Evet.
Zoom in, zoom in, zoom in, zoom in, zoom in, zoom in, zoom in.
Evet, burası neresi bakalım? Ne? Ne? Şaka mı ya? Yalan olduğunu düşünüyorum böyle bir şeyin. Ama bir yerden de içten içe inanmak istiyorum. Kayanın üzerinde duran bir deniz kızı mı? Hadi bir tane daha buldun. Oh, ne buldun bakalım.
Allah aşkına yine mi bu?
Şu an ilk izlediğimiz müzenin içinde miyiz tekrar? Mezarlardan çıkan zombi şeklinde bir müze yaptıysanız gerçekten aşırı korkunç ya. Evet. Aşırı korkunç olan şey neymiş? Yakınlaşıyoruz. Nereye geldik? Burası neresi? Amerika'da mıyız? O ne? <laughs> Ne? Katil bir palyaço mu? Gerçekten burası neresindeyse polisleri olay yerine müdahaleye göndermek istiyorum ben şu an. Google haritalarda bulunan ilginç şeyler. Bu nasıl bir kuş bakışı görüntüsü? Aa, bunlar ne böyle?
Ne bu ne ya?
İki bacaklı bir kedi mi? Kedinin diğer bacaklarına ne yaptınız? Şu an beynim eridi gerçekten. Peki bu nedir? Bu insanlar da kim? Kafalarına güvercin maskesi takan bir grup insan mı gördük biz az önce? Neden? Şu an bir ormanın içindeyiz herhalde. Evet. Hadi içine girelim.
Şu içine girme olayına bayılıyorum ya. Harbiden sanki içindeymişim gibi. Bu ne ya? Aa! Tek bacaklı bir köpeğe benziyor sanki. Ama köpekten başka şeye de benziyor. Bu Google haritalar sayesinde ben genetiği değiştirmiş canlılar görüyorum şu an. İki bacaklı kedi, tek bacaklı köpek. Ne izliyoruz biz ya? Dünyamızı uzaktan görmek çok güzel. Yakınlaştıkça daha da güzel oluyor. Şu an nereye geldik biz? Neresi burası? Evet, içine girdik. Aa, şu an terk edilmiş bir hastane mi? Neresi burası? Ay, ne kadar korkunç bir şey bu. Anlayamadığım şey, bunu nasıl çekebildiniz ya? Evet. Neredeyiz? Yine bir ormanın içine geldik. Evet, şu an normal ağaçlarımız olan bir ormanımız var. Bir şey çıkacak ya. İnanıyorum. Ne o? Aa, o ne be? Gördüğüm şeyi bir şekilde anlayamadım. Neydi acaba? Şimdi ise bir binanın içine gireceğiz herhalde. Çin'de miyiz? Japonya'da mıyız? Yalnız abla neden direğe bakıyor? <laughs> Harbiden abla sanki şu an direkle bayağı sohbet ediyor gibi. Ama yukarıda kamera var. Belki de kameraya anlatmak istediği bir şeyler var. Ne oluyor ya? Zoom in, zoom in, zoom in. Parmağımızla gerçekten dünyanın içine girmesi beni şu an bayağı tatmin etti. Nereye geldik? Bayağı güzel bir alana benziyor ya burası. İçinde ormanların olduğu muhteşem bir alana benziyordu. Ne? Şu an bir kiliseye geldik herhalde. Lütfen bana biri bu görüntüleri açıklasın ya. Bu ne ya? Evet, şu an bir köy gibi bir alana mı geldik? Teyze. Teyzenin elinde balta mı var? Teyze yalnız gerçekten şu an beni aşırı korkuttun ya. İlaçlarını aldın mı teyzem? O elindeki baltayı yavaşça yere bırak lütfen. Titanic'i mi buldun? Ne? Allah. Aa. Harbiden bulmuş. Gerçekten Titanic'e benziyor ya. Bu kedi ne yapıyor? Aa, <laughs> harbiden bu kedi ne yapıyor? Çılgın kediye bakın. Ayaklanmış ve sahibine kafa tutuyor ya. Yalnız mimarlar falan o kadar güzel ki. Ama şu an nerede olduğumuzu hiçbir şekilde bilmiyorum ve aşırı korkunç bir yere benziyor ya. O ne şimdi? Oradaki şey ne ya? Tavşan mı bu? Korku seansına geldik. Ne? Aa, şeytan çıktı ya. Kukladan şeytan yapmışlar ve o kadar gerçekçi duruyor ki. İnanamıyorum. <laughs> Neresi burası ya? Evet, şu an bayağı düşmekte olan bir amcamız var herhalde ya. <laughs> Düşmüş. <laughs> Evet sayın yolcular, şu an Tokyo'ya iniş yapıyoruz. Tokyo'da nereye gittik biz? Az önceki kafalarına güvercin maskesi yerleştiren insanlar bunlar. Demek ki Tokyo'daymış. Acaba Cadılar Bayramı falan mı? Yoksa siz bir tarikat mısınız? Gerçekten hiçbir şekilde algılayamadım ve korktum. Afrika'da bulduğum şeye bakın. Ne bulmuşsun ya? Şu an Afrika'ya iniş yapıyoruz, evet. Her taraf çöl. Kuyu bulmuşsun, evet. Bayağı komikmiş gerçekten ya.
Hiç gülmedim nedense.
Şu an Manchester'a gidiyoruz. Evet. Manchester'a ışınla beni Scotty. Nereye geldik?
Bir sokak arasındayız. O nedir peki? Birinin evinin içine girdik. Neresi burası ya? Bu ne ya? <laughs> Allah aşkına kim nasıl böyle bir fotoğrafı çekti ve abimi ablamı onun klozetin içinde ne işi var? Bu kişinin klozetin içine girmesinden çok çeken kişiyi çok merak ettim şu an. Şu an Rusya'da bir yoldayız herhalde. Orada bir tane araba gözümüze çarptı. Evet, yakınlaştıralım. Ne var içinde ya? Ne? Michael Myers. Aa, korkunç katil. Evet arkadaşlar, videonun sonuna geldik. Bugün Google haritalardaki daha önce hiç görmediğiniz ilginç şeylere baktık. Gerçekten hepsi birbirinden korkunç ve garipti. Umarım videomu beğenmişsinizdir ve benimle birlikte eğlenmişsinizdir. Videoyu kapatırken kanalıma abone olmayı, videolarımı izlemeyi ve beğenmeyi, bildirimleri açmayı, aynı zamanda beni Instagram'dan takip etmeyi unutmayın. Hoşçakalın.